Hadimi, onun heykeli koyulmuş. Aslında Rostov ondan önce de vardı. Orada kilisenin önünde e, yazıyor ki Hristos dirildi. Yani dün e, Hristos'un dirildiği zamanı.
Merhaba.
Orada yazıyor ki Hristos dirildi.
Biz o bayramı kutladık zaten.
Allah'ım diyor Rusya'yı geliştir, Rusya'yı inkişaf ettir, Rusya'yı güzel yap diye orada bir dua yazıyor.
Adnan Bey, kolay gelsin. Vay Erol Taş Bey.
Dua ver diyor. Hayır dua et diyor.
Vay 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 vay. Dirilmiş dün.
Mustafa Bey merhaba.
Merhaba.
Trabzon hemşehrim. Kolay gelsin. Gül Hanım nasılsınız? Mehmet Bey nasıl gidiyor?
Efendim çok teşekkür ederiz. Gayet güzel gidiyor.
Süper. Kolay gelsin. Abla iyi misin? Abla güzel çıktın he. Bak kamerayı alındınız. Merhaba arkadaşlar. Sizin için sizin için böyle çekiyorum.
Merhaba hocam, merhaba.
Yanlış anlamayın.
Olmadı o çektiğin.
Bir daha alayım seni.
Öyle mi?
Evet. Vay.
Teşekkür ederiz Ali abi.
Vay vay vay.
Sağ ol.
Vay vay vay.
Konuştum onu az önce. Haber yok dedi. Ee, haber olunca ben arayacak zaten. Şey. Şimdi haber haber yok. Yok yok gidilecek. Olur olur cevabı almış ama zamanı ayarlamamışlar, tamam mı? Evet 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 evet. Tamam. Olur olur gelmiş. İmran Bey'e aradılar, dediler ki olur diye. Ama zaman zaman şeyini o, o da büyük bir şey ya Rusya devletinin. Ha, tamam. Evet evet. Olur cevabı gelmiş.
Yusuf Bey. Yukarıda ne yazıyor?
Evet evet. Sağ canım. Evet.
Nerede abi?
Ta tepede bak.
Aynen.
<laughs>
Vallahi ben görmüyorum abi ya.
Görüşürüz.
Evet.
Önümde perdeler var ya.
He. Bak sizin için çekiyorum bu, he, bu videoyu.
Eyvallah abi.
Evet. Bunu YouTube'da da verebilirim.
Sen bilirsin bak.
Bizi çekmedin ama abi ya.
Sizi çektim.
Ben görmedim ya.
Çektim ya. Tabii. Bir daha çekeyim. Dur. Allah Allah Allah. Vay kaptanımızı da çekeyim.
Şu önümüzdeki e, Voroshilov Caddesi.
Merhaba. Kaptan korktu.
Şimdi bu caddeden sola gideceğiz.
Kaptan korktu.
Oradan da Bolşoy Sadovaya sokağına gideceğiz. <clears throat> Voroshilov biliyorsunuz kimdir? Voroshilov Rusya devletinin, Sovyet Rusyası'nın kurulduğu ilk dönemde buranın en büyük komutanlarından biridir. Ee, Türkiye'de diplomatik misyonda bulunmuş. Bir zaman Atatürk'e ultimatum getiren Voroshilov, ultima, Atatürk'ten sert tepki görünce diz çökmüş önünde.
Helal. O kadar.
Ha.
Voroşilov'un şimdi gideceğiz. Sağ tarafta Voroşilov'un büyük bir heykeli var. Sağ taraftaki binada e, bu e, e, şeydir.
Merkür Otel.
E, bu beyaz bina e, buranın valiliği, Rostov vilayetin valiliğidir. Önümüzdeki sağ tarafta köşedeki bina ise Rusya Cumhur, Cumhurbaşkanı'nın Kuzey Kafkaslar üzere temsilcisinin oturduğu bir binadır.
Şu binam sağdaki.
İlerideki sağ bina.
Çok güzel.
Şimdi bu e, Sadova e, Caddesi'ne girdik. Buranın en merkez caddesidir. Bunun eski adı Engels Caddesi'ydi. Şimdi adını Engels e, değiştiler ve eski adına döndüler. Heykel Voroşilov koyulmuş. Voroşilov, komutan Voroşilov koyulmuş e, bir heykeldir. Sağ tarafta ileride e, buranın e, Rostov vilayetinin e, tarih müzesidir. Görüyorsunuz. E, onda e, e, tarih müzesi bir, bu yanda banktır, o tarafta tarih müzesidir. Evet.
Güzel oldu bu video. Çok güzel.
Ama bu, evet, bura kesinlikle tarihi binalar, eski binalardır. Bura Rostov'un ana caddesi. A театр где здесь?
Какой?
Позади остался. Театр.
Нет, впереди.
А Музкомедия остался там, да?
Нет, Москомедиа впереди и этот впереди. Там нету театра.
Hmm.
Они там все три рядом почти. Два на Садовой, один на Театральной площади.
Şimdi e, buranın önemli tiyatrosu var. Bir daha bir tiyatrosu. Bu müzikli komedi tiyatrosu.
Şu pembe bina mı?
Onun yanından geçeceğiz. Sonra filarmoni yanından geçeceğiz. Ha?
Şu bina değil mi?
Yok, daha ileride.
De, ileride mi? Asım Bey, bu video çok güzel olacak.
Hı? Yok, ben öyle yok.
Çatlaklar olması.
Evet, hayırlısı.
Yani böyle şeyler artık göstermiyor. Yani gazeteye yayınlamak yasak.
Sağ tarafta e, Rostov şehrinin büyük sinemalarından biridir. Rostov Sinema Salonu. Çok eski bir sinema salonudur. Önünü yapmışlar.
Sol tarafta e, buranın en e, önemli otellerinden biridir. Bura aynı zamanda Kiro Parkı.
Вот с правой стороны музыкальный театр в виде пианино.
Вот, музыкальный театр, где рояль сделано.
Ee, sağ tarafta ise e, piyano şeklinde yapılmış tiyatrodur.
Так
Müzikli komedi tiyatro dedim ya, müzikal tiyatro. Burasıdır. Bugün e, Paskalya konseri varmış burada.
Katerina mı? Heykel.
Да, Екатерина, памятник Екатерине.
Bu Katerina'nın e, heykeli.
Hangisi?
Şurada.
Hangi sağda mı?
Anladım çünkü Katerina'yı.
Sen tanırsın Katerina'yı. Ee, bu eski Intourist.
Это интурист бывший гостиница, сейчас Алмаз.
Şimdi Don Plaza. Buranın e, en iyi otellerinden biridir.
Отель.
Şimdi bunun arkasında gördüğünüz gibi yeni bir otel yapılıyor. Beş yıldız.
Bunların geceliği var.
Bir de burada e, tren istasyonunun yanında Sheraton e, adında bir güzel bir beş yıldız otel yapılıyor. Onda Türk, Türk şirketi yapıyor. Sol tarafta görüyorsunuz. Bunlar hepsi eski binalardır. Restore edilmiş. Rostov'un çok büyük parkları var. Küçük büyük bağları var. Gördüğünüz gibi parktan çoktur yani. Çok güzel parklar var burada. Şimdi tiyatral meydanda çıkacağız. Yarım saat gezeceğiz. Yarım saat e, yani zamana bakın hepiniz lütfen. Yarım saatin tamamında buradan hareket ederiz. Eğer isterseniz bir saat duralım. Siz bilirsiniz ama
Yarım saat yeter.
ama burada çoktur yani burada yiyecek, içecek, gezecek yerler var ya, park var, ona göre diyorum. Bir de bu listeye.
kırk, kırk beş olsun.
Сейчас посмотрим.
сорок пять минут, сорок пять минут стоит.
Buraları gezmedik ama.
Ha.
otuz dakika yeterli ya. Arkadaşlar, arkadaşlar,
Yok yok, burası daha iyi.
Burası daha iyi ya.
Burası daha uygun. Orada
Güllü Hanım.
Где, в парке будете гулять?
Beşe çeyrek kala. Yarım saat iyidir, iyidir.
kırk beş dakika. İyi mi kırk beş dakika? Şimdi bakın saate.
Tam beşte burada olalım arkadaşlar.
Burası ne meydan abi?
Tiyatral meydan.
Arkadaşlar tam beşte.
Bakın tiyatro binası e, eker biçer, döver biçer şeklinde yapılmıştır. Bu Sovyet döneminin arkitekturü. Şimdi saat on altı yirmi beş.
Beşte burada otobüs olalım.
Bu ne binası abi?
Bu sağda bu
Sağdaki.
Железнодорожный...
что за здание?
Evet.
Devlet binası.
Belediyenin справа.
Ой, вот этот.
Ha?
Это здание железнодорожной дороги.
Железнодорожного.
Demir Yolları e, İdaresi sağ taraftaki.
Sol tarafta da büyük bir parktır. Bunun içerisinde e, kafeler var, e, eğlenceler var, her şey var yani. Sol tarafta büyük. Tiyatro.
Yer olsa hemen bir inşaat yapardım yani.
Ruble yaptıracağımız yer var mı?
Ha?
Ruble yaptıracağımız yer.
Bütün bankalar müsait.
Şimdi yok. Şimdi burada bulamazsınız. Saat dörde kadar burada bankalar çalışıyor. Sadece A V M'lerin içerisinde, mesela bizim otelin arkasında A V M'de orada var. Saat sekize kadar.
Var var.
Diğer, diğer yerlerde e, saat dörtte burada bankalar artık e, işlem yapmıyorlar.
Var var.
Burada e, Rostov vilayetinin en büyük etkinlikleri, büyük e, gösteriler, e,